Yağmur sessizce camdan aşağı süzülüyordu. İstanbul'un gri bir akşamında Ayşe mutfağın penceresinden dışarı bakarken bir yandan da çayını karıştırıyordu. kırk sekiz yaşındaydı ama hala zarafetiyle dikkat çekiyordu. Kocası yıllar önce başka bir kadınla kaçmış, o da tek kızı Elif'i büyütmek için hayatla savaşmıştı. Elif şimdi evliydi. Kocası Emre. Ayşe'nin damadı. Emre, otuz iki yaşında, sessiz, kibar bir adamdı. Ayşe ilk tanıdığı anda ondan hoşlanmıştı ama sadece iyi bir damat olarak. Fakat zamanla bu hisler farklı bir şeye dönüşmüştü. Her gelişinde kalbi tuhaf çarpıyordu, her gülüşünde içi ısınıyordu. Bunu fark ettikçe kendinden nefret ediyordu. Bu delilik, Ayşe, diyordu kendi kendine. Senin damadın bu. Bir akşam Elif annesini arayıp, "Anne, Emre seni görmeye gelecek, ben işteyim, akşam yemeğini onunla ye olur mu?" dedi. Ayşe istemedi aslında ama kızını kıramadı. O akşam Emre geldi, yağmur hala yağıyordu. Elinde bir kutu tatlı vardı. "Hoş geldin Emre," dedi Ayşe yumuşak bir sesle. "Hoş bulduk anne," dedi Emre, her zamanki nezaketiyle.
Masaya oturdular.
Yemeğin ortasında birden elektrikler kesildi. Evin içine loş bir karanlık çöktü. Emre telefonunun ışığını açtı, Ayşe'nin yüzüne yansıyan o titrek ışıkta onun gözleri parladı. "Ben mum getireyim," dedi Ayşe, kalkarken eli masanın kenarına çarptı. Emre hemen elini uzattı, "Dikkat edin," dedi. Parmakları birbirine değdi. Sadece bir saniye. Ama o saniye sonsuz gibiydi. Ayşe nefesini tuttu, kalbi hızla attı. Emre ise bir şey söylemeden elini çekti ama bakışlarını kaçırmadı. Mumlar yakıldı, sessizlik çöktü. Dışarıda yağmur, içeride kalp sesleri. Ayşe, Elif çok çalışıyor, bazen merak ediyorum, evliliğiniz nasıl gidiyor? Diye sordu. Emre bir an sustu, sonra sessizce, iyi, yani işte, dedi. Ayşe kaşlarını kaldırdı. İşte derken. Emre gülümsedi ama o gülümsemenin ardında bir yorgunluk vardı. Bazen onunla konuşamıyorum. Sanki başka bir dünyada yaşıyor. Ayşe o an içinden geçenleri bastırmaya çalıştı. Gençler böyledir, dedi. Zamanla oturur her şey. Ama kalbinin bir köşesinde bir şey kıpırdadı. O gece Emre giderken kapıda durdu. Teşekkür ederim yemek için. Sizle konuşmak iyi geldi. Ayşe hafifçe başını eğdi. Ne zaman istersen. Emre bir an durdu, gözlerine baktı. Gerçekten mi? Ayşe'nin boğazı düğümlendi. Elbette, diyebildi sadece. Ertesi hafta, Elif şehir dışına bir iş gezisine çıktı. Anne, Emre'ye göz kulak olur musun, çok çalışıyor, yalnız kalmasın, dedi telefonda. Ayşe'nin elleri terledi. Tamam kızım, dedi ama içinde garip bir heyecan vardı. İki gün sonra Emre yine geldi.
Bu kez birlikte yemek yaptılar. Mutfağın dar alanında yan yana çalışırken omuzları bazen birbirine değiyordu. Emre'nin kolundan yayılan sıcaklık Ayşe'nin kalbine kadar ulaşıyordu. Emre birden gülerek, "Siz böyle güzel yemek yapmayı nereden öğrendiniz?" diye sordu. Ayşe gülümsedi. "Hayat öğretti. Koca bir yalnızlık mutfağıydı." Emre sustu. O söz onu vurmuştu. "Yalnız olmak nasıl bir şey?" diye sordu. Ayşe durdu, gözlerini tezgaha dikti. "Alışıyorsun. Sonra bir gün biri gelir, sana yeniden hissetmeyi hatırlatır. İşte o zaman, alışkanlık biter." Bu sözlerden sonra ikisi de konuşmadı. Aralarındaki sessizlik daha da derinleşti. Yemekten sonra Emre kalktı, "Ben gideyim artık," dedi. Ayşe, "Geç oldu, yağmur da başladı, istersen kal, misafir odası boş," dedi. Emre önce kabul etmedi. Ama dışarıya baktığında yağmur adeta duvar gibi yağıyordu. "Peki," dedi sessizce. O gece Ayşe uyuyamadı. Kalbi çarpıyordu, her sesle irkiliyordu. Bir ara su içmek için mutfağa indi. Orada, mutfak lambasının solgun ışığında Emre'yi gördü. "Elif aradı mı?" diye sordu Emre fısıltıyla. "Hayır," dedi Ayşe. Bir an göz göze geldiler. "Uyuyamadım," dedi Emre. "Ben de," dedi Ayşe. Sessizlik. Sonra bir adım attı Emre, sonra bir adım daha. Ayşe nefesini tuttu. "Bilmiyorum neden," dedi Emre, "ama sizi gördüğümde içim rahatlıyor. Bunu söylememem gerek, biliyorum." Ayşe gözlerini kaçırdı. Sus Emre. Hiçbir şey söyleme. Ama o sustuğunda bile gözleri her şeyi söylüyordu. O an dışarıdaki gök gürledi. İkisi de aynı anda irkildi. Ayşe'nin elindeki bardak düştü, kırıldı. Emre hemen eğildi, "Kesilmesin eliniz," dedi, elini uzattı. Parmakları yine değdi. Bu kez çekmediler. Bir saniye. Sonra iki. Sonra dünya durdu. Ayşe'nin kalbi sanki göğsünden çıkacak gibiydi. Emre yavaşça fısıldadı. "Affedin, ama bunu daha fazla bastıramıyorum." Ayşe bir adım geri attı ama gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. "Git Emre, lütfen." Emre başını eğdi, bir şey demeden kapıya yöneldi. Kapı kapanınca Ayşe dizlerinin üstüne çöktü. Ama içinden bir ses fısıldadı. Bu son olmayacak. O geceden sonra Ayşe günlerini sessizlikle doldurdu. Evde her şey aynıydı. Perdeler, kahve kokusu, duvardaki eski aile fotoğrafları ama hiçbir şey aynı hissettirmiyordu. Çünkü her köşede, her sandalyede Emre'nin varlığı vardı. Elini masaya koyduğunda o akşam parmaklarının değdiği anı hatırlıyordu. Her yağmur yağdığında o sessiz gecenin yankısı kulaklarında çınlıyordu. "Unutacaksın Ayşe," diyordu kendine. "Sen annesin, o damadın.
Ama kalp akılla yarışmazdı. Geceleri uyuyamaz oldu. Çay demleniyor, dumanı tüten bardakla pencereye oturuyor, dışarıda yağan yağmuru izliyordu. Yağmurun her damlası sanki kalbine düşüyordu. Ve her düşen damlada aynı soru yankılanıyordu. O da beni düşünüyor mu? Bir sabah Elif aradı. Anne, nasılsın? Ayşe sesini düzeltmeye çalıştı. İyiyim kızım, sen?
Elif'in sesi yorgundu.
Bilmiyorum. Emre ile aramızda bir şeyler yolunda değil. Konuşamıyoruz. Ayşe'nin içi sıkıştı. Belki iş stresidir kızım, dedi, sakin görünmeye çalışarak.
Elif uzun bir nefes aldı.
Belki. Ama bazen bakışlarında başka bir şey var gibi. Sanki benden uzakta. Ayşe'nin kalbi sıkıştı. Sakın saçmalama, dedi sertçe. Emre seni seviyor. Ama sesindeki titrek tonu Elif fark etti mi bilmiyordu. Telefon kapandıktan sonra Ayşe aynaya baktı. Yüzündeki çizgilere, gözlerindeki yorgunluğa. Senin yüzünden, dedi fısıltıyla. Kızının mutluluğunu çaldın. O an karar verdi. Emre ile bir daha asla görüşmeyecekti. Fakat kader, alınan kararlardan hoşlanmaz. Bir hafta sonra, markette karşılaştılar. Ayşe'nin elinde bir sepet, Emre'nin elinde bir ekmek poşeti vardı. Birbirlerini görünce zaman yavaşladı. İlk konuşan Emre oldu. Merhaba. Merhaba, dedi Ayşe, sesi buz gibi. Sessizlik, aralarındaki en tehlikeli şeydi. Çünkü sessizlik, kalpteki duyguları açığa çıkarırdı. Konuşmamız gerek, dedi Emre. Hayır, gerek yok. Ben o geceyi unutamadım.
Ayşe'nin eli sepetin kulpuna sıkıca tutundu.
Unutmak zorundasın. Emre gözlerini onun gözlerine dikti. Unutamıyorum. Bir an birbirlerine baktılar. Marketin uğultusu, insanların sesleri, kasa zili, hepsi uzaklaştı. Sadece onlar vardı. Ayşe'nin kalbi hızla çarpıyordu. Sonra arkasını döndü, kaçtı adeta. Ama kalbini kapının dışında bırakmıştı. Günler sonra Elif tekrar aradı. Anne, biz Emre ile biraz uzak kalmaya karar verdik. Belki birbirimizi özleriz. Ayşe'nin dudakları titredi. Neden? Elif sessizdi bir süre. Bilmiyorum. Bazen aramızda görünmez bir duvar var gibi. Ona dokunsam bile ulaşamıyorum. Ayşe'nin gözleri doldu. Belki zamanla geçer, dedi kısık sesle. Ama içi paramparça olmuştu. Çünkü o duvarın bir tarafında Elif, diğer tarafında kendisi vardı. Bir akşam kapı çaldı. Ayşe açtığında karşısında Emre'yi gördü. Yağmur yine yağıyordu. Emre'nin saçlarından süzülen damlalar yüzüne karışmıştı. Gitmelisin, dedi Ayşe hemen. Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız? Gerçeği. Ayşe'nin gözleri doldu. Gerçek mi? Hangi gerçek? Sen benim damadımsın Emre. Emre sessiz kaldı, sonra alçak bir sesle, artık değil, dedi. Ayşe'nin nefesi kesildi. Ne demek bu? Elif gitti. Ayrıldık. Bir sessizlik oldu. Sadece yağmurun sesi vardı. Ayşe bir adım geri attı. Seninle hiçbir şey olmayacak. Bunu biliyorsun. Emre yaklaştı, sesi fısıltıya dönüştü. Belki olmamalı. Ama kalbim senden vazgeçemiyor. Ayşe'nin gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Ben senden yaşça büyüğüm. Ben senin annen sayılırım. Emre başını iki yana salladı. Hayır. Siz, siz beni ilk kez gerçekten gören insansınız. Ayşe'nin kalbi paramparça oldu. Yeter Emre. Yeter mi? Dedi Emre sesini yükselterek. Ben yıllardır bir gölge gibi yaşadım. Elif'le evliyken bile bir yabancıydım onun yanında. Ama sizinle, ben kendimi buldum. Ayşe gözlerini kapattı. Bu doğru değil. Doğru, dedi Emre. Ve sen de bunu biliyorsun. Bir adım attı, sonra bir adım daha. Artık aralarında sadece nefes kadar bir mesafe vardı. Ayşe geri çekilmedi. Emre fısıldadı, bir kere dürüst olalım. Beni seviyor musun? Ayşe'nin gözyaşları durmadı. Bu sevgi değil, bu lanet. Belki de ikisi aynı şeydir. Sonra, aniden, Emre onun yüzünü ellerinin arasına aldı ve öptü. Ayşe önce dondu. Sonra kalbiyle savaştı. Ama o savaş çoktan kaybedilmişti. Öpücük, yılların yalnızlığını, yasak duyguların acısını, bastırılmış bir arzuyu taşıyordu. Ve o an her şey sustu. Bir süre sonra Ayşe kendine geldi. Onu itti. Git. Emre geri çekildi, gözleri doluydu. Beni bir daha görmek istemezsen giderim. Ayşe'nin sesi titriyordu. Git, ama kalbimi de beraber götür. Emre başını eğdi, sessizce çıktı. Kapı kapanınca Ayşe yere çöktü, hıçkıra hıçkıra ağladı. Kendine, kızına, hayata, hepsine ağladı. Ama içinden bir ses hala fısıldıyordu. Bu son değil. Haftalar geçti. Ayşe kimseye bir şey söylemeden evini sattı. Bir sahil kasabasına taşındı. Deniz kenarında küçük bir ev tuttu. Her sabah denizi izliyor, martıların sesinde huzur arıyordu. Elif'e biraz hava değişikliği istedim dedi. Ama aslında kaçıyordu. Emre'den, geçmişten, kendinden. Bir sabah kahvesini yudumlarken kapı çaldı. Kalbi bir an durdu. Açtığında karşında yine onu gördü. Emre. Buraya gelmemeliydin, dedi Ayşe. Emre'nin gözlerinde kararlı bir parıltı vardı. Ama geldim.
Beni nasıl buldun? İnsan sevdiğini her yerde bulur. Ayşe'nin gözleri doldu. Beni sevmeyi bırak Emre. Bu sevgi hem seni hem beni yakar. Emre yaklaştı, fısıldadı. Yanmak bazen yaşamaktır. Ayşe geri çekilmedi.
Emre elini tuttu.
Eller birbirine değdiğinde, zaman yeniden durdu. Ben seni unutmam, dedi Emre. Bu günahsa günahımla yaşarım. Ayşe gözlerini kapadı. Benim yaşım, benim geçmişim. Biz olamayız. Emre gülümsedi, acı bir gülümsemeydi. Olamayız belki. Ama olduk. Bir damla gözyaşı, Ayşe'nin yanaklarından süzülüp Emre'nin eline düştü. Bir gün Elif dönecek, dedi Ayşe. Biliyorum. Ve o gün her şey bitecek. Hayır, dedi Emre. O gün bile seni sevmekten vazgeçmeyeceğim. Ayşe başını eğdi. Seninle yaşayamam ama sensiz de yaşayamam. Emre'nin sesi kısıktı. O zaman kader ne derse o olsun. Ve o anda dışarıda gök gürledi. Yağmur, denizin üstüne ağır ağır düştü. Evde sessizlik vardı. Sadece kalplerinin sesi duyuluyordu. Ayşe onun göğsüne yaslandı, gözlerini kapadı. Kendini yıllar sonra ilk kez güvende hissetti. Ama aynı anda bir korku da vardı. Bu huzur uzun sürmeyecekti. Çünkü yasak bir aşkın huzuru, fırtınadan önceki sessizlik gibiydi. O gece Emre gitmedi. Sabaha kadar konuşmadan oturdular. Sadece birbirlerinin nefesini duydular. Sabah olduğunda Emre, gitmem gerek, dedi. Ayşe sessizce başını salladı. Evet. Git. Ama kapıdan çıkarken Emre dönüp baktı. Bir gün seni almaya geleceğim, dedi. Ayşe bir şey demedi. Sadece gözleriyle, gelme, dedi. Emre uzaklaştı. Ayşe pencereden baktı, onun arkasından. Ve kendi kendine fısıldadı. Eğer kader isterse, yine yollar kesişir. Yağmur yeniden başladı. Her damla bir hatırayı geri getirdi. O an anladı ki, bazı sevdalar bitmez, sadece susar. Ve sessizlik, bazen en gürültülü itiraftır. Ama bu hikayenin sonu hala yazılmamıştı. Çünkü bazen kader, en tehlikeli oyununu sona saklar.